Ay. Olur herhalde. Olur mu? Olur mu bu? Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün cumartesi günü. Bugün Mete ilk defa anne sütünden başka bir şey yiyecek. Bugün ek gıdaya başlıyoruz. Mete neredeyse altı aylık, yani ayın yedisinde altı aylık olacak. Daha yedi gün falan var. Ama gayet hazır. Kendi başına sandalyede güzel oturabiliyor, dik oturabiliyor, öne düşmüyor, yana düşmüyor. E, yediklerimize bakıyor, ağzımıza bakıyor. Hatta geçen de İlhan'ın tabağından brokoli falan almıştı. Melis'in ilk yemeği dışarıda, orada. Işık vuruyor ama sallanıyor orada. E, Melis'in ilk yemeği avokadoydu. Mert'inki Havuçtu. Ve Mete'ninki de benim en sevdiğim olsun dedim. Tatlı patates yapacağım ona. E, fırında yapacağım. İki türlü yapacağım. Önce işte böyle büyük bir parmak şeklinde vereceğim. Birazcık işte oynamasına izin vereceğim. Oynasın, keşfetsin, e, tadına baksın vesaire. Sonra ben de püre vermeyeceğim bu arada. Yani tamamen hani böyle blenderdan geçirilmiş püre değil de sadece e, kaşıkla ezeceğim. Yani ezilmiş bir şekilde vereceğim. Çünkü hani altı aylık bebeğe püre vermek bana birazcık şey geliyor. Tamamen Mete'nin e, izinden gideceğim. Yani zorlama yok, onu demek istiyorum yani uzun lafın kısası. <laughs> E, tatlı patates. Bunu fırında yapacağım. Aslında şey aldım ben bir tane. Buhar pişirici aldım. Bütün aile için aldım ama yani Mete için de güzel, hani buharında pişiririm diye bunu almıştım. Daha açmadım bile. Tefal markasından. Şöyle bir şey aldım. Bilmiyorum ama. Ha. Dışarıda internet çekmiyor, bir şey izliyor da. İnternet çekmiyor, ara sıra da buraya geliyor. Filmi dolduruyor, yani internet şeyini dolduruyor, sonra gidiyor yine. Bu sabah erkenden de Mete'nin dolabını tekrardan düzenledim. Bir elden geçirdim. Dün akşam da çocukların oyun dolabını elden geçirmiştim. Orası da bayağı bir dağılmıştı. Ee, orası da çok güzel oldu şimdi. Şu şeklinde ki avucuyla tuttuğunda e, avucundan büyük olması lazım. Yani avucun içinden böyle çıkması lazım. Yumuşacık olması lazım. Ona dikkat edeceğim. Oo, bunun bir sürü ıvır zıvır var. Hepsi ya yıkanacak da.
Vardır tabii.
Bir sürü ıvır zıvır var. Hepsi yıkanacak. Ona şu an pek vaktim yok. O yüzden çok kalın da bir kitabı var. O içinde tarifler var, menüler var. Şöyle. Bunu böyle geniş bir vaktim olduğunda güzelce bakarım. Tabii içinden çıkardığım için bir daha asla girmez içine. Nasıl bu? Amazon'dan almıştım. Böyle bir tane büyük, bir tane küçük. Böyle tırtıklı kesecektim patatesleri. Hani daha kolay tutabilsin diye, elimden kaymasın diye. Ama heyecanımdan kullanmayı unuttum maalesef. Bir dahaki sefer. Ama bunlar da vardı. Aslında bunlarla böyle kesecektim. Mertçe karıncalar için bir yuva yapıyormuş taşlardan.
Hop hop tıp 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 hop bidi hop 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 bidi hop. O nasıl, o nasıl bir surat? He.
Beğenmedim mi oğlum? Beğendi mi? Beğenmedi mi?
Biliyorum.
<laughs> Az önceki parçayı yuttu ha, gitti midesi. <laughs> Sevdin mi oğlum? <laughs>
Baba.
Herkes seni izliyor. Bu da diyordur ne oluyor ya? <laughs> Herkes niye bana bakıyor?
Baba. Baba, ik kijk naar jou.
Ja.
Her şeyi toparladım. Mutfağı, Mete'yi. İyi geçti bence. Çok güzel geçti midesine. Tabii ki biraz sonra bezinde belli olur ama bence gitti biraz midesine yine. Bunu yeni aldım da çok güzel. Akşam gerçekten çok güzel yanıyor. L E D lambalı. Ama birazcık daha o tarafa bir de daha yüksek asılması lazım ama biraz alçak oldu böyle.
Allah bu tarafı. Evet.
Melis hazırlanıyor. Şey giymek istiyor. Biraz dışarıda dolaşalım dedik çünkü hava çok güzel. Değil mi? Ama ben sana yine bir ceket giydiririm. Çünkü em, ya güneş varken çok güzel ama güneş gittiğinde biraz serin esebiliyor. Daha tam yaz olmadı, sen hasta olma. Bir de Jysk mağazasından bir bahçe masası aldık. O da bugün alınacak. Ee, ay sabahtan beri iş yapıyorum ya. Sanki hissime göre biraz sonra akşam olacak ama saat daha öğlen yani on iki buçuk mu bir mi ne? Ama hissime göre <laughs> sabahtan beri dolaşıyorum, iş yapıyorum. O da alınacak. Sonunda çıkabildik. <laughs> Bir tane minik ekstra kişi ne kadar uzatıyor evden çıkmayı. Halbuki ne kadarcıksın ya, küçücük bir şeysin. Yeter ki dışarıda olsun, yeter ki gezsin. O kadar çok seviyor ki.
Nee.
Sen söyle aşkım.
Mogen we naar dat speeltuintje wel?
Ama önce dolaşacağız aşkım. Misschien op de terugweg dan.
Huh?
Ja, we gaan eerst even met z'n allen lopen.
Oké, en dan op de terugweg gaan we naar het speel.
O olabilir ya.
Geçenlerde haberlerde okuyordum işte. Aslında biz de yaptık öyle. Yani biz de o kategoriye giriyoruz. Böyle yeşilli, bol çiçekli, bitkili bahçeler yavaş yavaş işte azalıyor diye Hollanda'da. Herkes böyle bizim gibi işte taş döşüyor. Hani daha hani daha kolay çünkü her hafta bahçe temizlemeniz lazım. Bayağı e, bakım istiyor yani. Ama şimdi hepsi böyle taş, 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 taş. Hepsi böyle birbirine benziyor. Ya. Bir şey diyemem çünkü biz de aynısını yaptık. Hani çocuklarla ben hiç... Annem çok seviyordu. Eskiden biliyorsunuz annem çok sever işte çiçekli biçekli. Ama artık annem hasta diye annem de bakamıyor. Bak mesela yemyeşil ne kadar güzel bir bahçe işte ama bakım lazım. Herkes şimdi böyle yaptırıyor. Böyle hani az bakımlı, şık, ta taşlı.
Kız. <laughs> Kız hepsi senin mi? <laughs> Mert düşeceksin Mert.
Evet, hepsi benim.
Hepsi senin. Ha, okay. Onu kastetmemiştim ben.
Hepsi benim.
<laughs> Ayakkabıların yakışmış hırkayla. Kim seçti acaba ayakkabılarını? He? Öyle mi?
Ayakkabılarımı İlhan seçti.
Hı, aferin. Ja, gewoon kinderrijtje.
Dat is twee euro en vijftien cent.
Evet aşkım. Lekker aşkım. Stroopwafel aldık. Çocuklar dondurma aldı. İlhan yedi bile. Ben hala yiyorum.
Pişman da oldum. Yürümedi işte neyse.
Niye? Çok güzel.
Çok güzel de. O kadar dikkat ediyorum yediklerime gittim şeker yedim resmen.
Hmm. No. Yüksek kalorili. Şimdi tekrar eve doğru yürüyoruz. Bizim evin yakınında e, oyun bahçesi var. Çocuklar biraz orada oynar.
Dit is wel sterk genoeg.
Hmm. Evet aşkım, tutar seni. <laughs> Korkma. Spring maar. Ya bak. İkisi de yoruldular. Mete çekiyor mu aşkım onları? Ablanın abiyi sen mi çekiyorsun? <laughs> Mete'nin arabasında kaldınız.
Hı hı.
<laughs> Fehmi aşkım. Gezdin mi sen? Yardım edeyim mi aşkım? Gel şunun içine koyalım hepsini yine. Hmm.
İçerim aşkım. Mete'yi yatırdım yere. Oh. Çay keyfi.
We hebben, hebben we nog niet.
Nihayet ne? Nihayet haber geldi ve önümüzdeki salı günü Melis evet jimnastiğe başlıyor nihayet.
Hm. Natuurlijk. Op dinsdag zes uur.
Bir, bir sene oldu. Bir seneden beri bekleme listesinde. İlk dersi bir saat ve üç tane deneme dersi, yani deneme dersi değil de üç derste Melis'in şeyine bakacaklar. Ee, işte nasıl söyleniyor, hangi niveau?
Seviyesine.
Ya seviyesine bakacaklar. Aşırı heyecanlı. Size anlatamam. Günleri geceleri sayıyor. Pratik yapıyor ki hani yüksek seviyeye gireyim diye. Ben de sürekli diyorum hiç fark etmez. Yani hangi seviyeye girersen gir, istersen en yani ilk baş seviye hiç fark etmez. Yani yeter ki sen eğlen, mutlu ol. Ya. Tamam. Çok bekledi ama nihayet gidecek.
<laughs> Öyle sevmiyorum ben. Tutacak seni.
Evet, o seni yiyecek, ısıracak, emecek.
Ik Nee, ik.
O öyle seviyor. Ay.
Mm. Die wil ik.
Mıncıklayacak.
Van Metje mag ik het niet.
Tamam aşkım, bir sevsin sonra sen seversin. Mete'yi sevmek için sıraya girdiler.
En dan gaan we.
Aha, gidiyoruz aşkım. Ay, sen çok sevdin bahçede olmayı.
Oeh, hoe laat is het nu? Half vier of zo?
Ya saat üç buçuk.
Ik heb het gewoon goed geraden.
Evet, evet. <laughs>
Omdat het als eerst kwart voor drie was. Toink, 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 toink.
Şu an emziriyorum. İlhan az garaja gitti. Garajda bugün e, işçilerden bir tanesinin son günü. Onu işte veda etmek için, uğurlamak için e, gitti. Garaj biraz sonra kapanacak çünkü. Çocuklar da içeride televizyon izliyorlar. Bakalım emzirirken uyuyakalacak mı? Ee, emzirirken uyumazsa yukarı çıkıp yukarıda uyutacağım. İki oğlum da yatıyor ya kucağımda.
Nee, er bestaan toch heus veel meisjesdieven.
Çirkinler. Her
Toch?
Tuurlijk, ja, zeker. Au.
Hij heeft een hout gemaakt, toch een?
Evet.
Biraz daha bu taraf olması lazım değil mi?
Masanın üstü de aşkım böyle.
Yok şimdi.
Güzel oldu.
Hmm.
Dandini dandini danalı bebek, elleri kolları kınalı bebek. Annesi babası çok sever, uyur büyür nazlı bebek. Dandini dandini danalı bebek, minik minik elleri kınalı bebek. Annesi babası çok sever, uyusun da büyüsün nazlı bebek. Saat yedi buçuk neredeyse. Mete uyudu. Biraz şarj istedi, öyle aldım. Bunu gösterecektim. Biz aslında hani bu sandalyeyi almıştık ya e, Mete için. E, çok güzel bir çocuk sandalyesi. Yani gerçekten Melis ve Mert çok güzel kullanıyorlar. Çok sev, yani severek kullanıyorlar ama bebek sandalyesi için bu çok kötü. Yani bu bu şekilde öne doğru değil, arkaya doğru yaslanıyor. Yani bebek böyle kalıyor. Ee, bu Ikea'nın masasındaki gibi böyle rahat rahat oturamadı. Böyle arkaya doğru böyle biraz hafif yatık kaldı. Ee, şeylerini gevşedik. Yine olmadı bu sefer. Masası zaten şey alınıyor. Ayrı alınıyor. Bunu böyle takıp da hani masaya şey yapıp dedik. Bu tam buraya kadar geliyor. Yani illa masasını almanız lazım. Masası da elli euro civarı. Sonra bir de e, şey alacaksınız. Mindirini alacaksınız. O da otuz kırk euro civarı. Etti yani beraber yine yüz euro. Gittim ben de Ikea'dan bunu böyle komple on beş euroya aldım. Bu sandalyeyi ben Melis'te de kullandım, Mert'te de kullandım. Çok kullanışlı, çok kolay temizleniyor. Yani bana göre bebek sandalyelerin en şeyi yani. En kullanışlı, en pratik olanı. O yüzden o şimdilik çatıya çıkacak. Böyle on sekiz aylık iki yaşına geldiğinde artık bundan çıkıp ona oturur. Dün akşam çocuklar yattıktan sonra da bu dolabı temizledim. Burayı tekrar yeniden düzenledim. Burası bayağı bir karışmıştı. Şöyle her şeyi tekrar yeniden düzenledim ve bütün boyaları, kalemleri, işte e, knutsel şeylerini hepsini buna koydum. Böyle el işi gibi bir şey yaptıklarında bunu böyle masaya doğru kendilerini çekerler. Bütün ihtiyaçları böyle hemen içinde. Güzel oldu bu da. Çünkü yani bu bunun içinde o kadar böyle dağılıyordu ki kağıtları, kalemleri, şeyleri böyle daha iyi oldu bence. Burada da işte puzzle'ları, oyunları vesaire var. Orada da yukarıda da. Aşağıda yine kitapları var.
Melis ve Mert de yattı. İlhan... Kim maçı?
Şampiyonlar Ligi final, final maçı.
Kimin kimi?
Chelsea, Manchester.
O Türk değil. Bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.